Merhaba arkadaşlar. Ee, şu an depodeyiz. Ee, Ebersdorf'ta. Bu birinci araba. Arabalar şu an yükleniyor. Gel. Yeri geliyor böyle az paketlerle çıkıyorlar.
Alles wieder.
Arkadaş elemanı arabayı yüklüyor. Bizim Claudio. Gel. Bu Atilla. Atilla gel. Selam de.
Salam de.
Selam de. Gel.
Kein Salam de.
Arabaları dolduruyorlar. Biraz sonra arabalar dolduktan sonra tura çıkacaklar. Gel. Bu bizim Niklas.
Hallo.
Alo. Niklas arabayı yüklüyor. Bu Latsika.
David Baktalo. Wie schwer ist das?
He, Latsika da arabayı yüklüyor. Gel bakayım. Baba araba nasıl temiz bir şekilde yüklüyorlar. Yüklemesinin nedeni şöyle. Paketleri nereye koyduklarını bildiği zaman dağıtma sırasında daha kolay olsun diye.